Değerli takipçilerimiz, kıymetli müşterilerimiz. Burası Aydın Didim. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli dostlar, sizleri denize sekiz yüz metre mesafede bulunan bir üç artı bir ayrı mutfaklı olarak dubleksimizi tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, binamızın dışından izliyoruz, görüyoruz. İskana alındı, krediye uygun, deniz manzaralı, elit bir mahallede bulunan dubleksimiz satılıktır değerli izleyicilerimiz. Evet, burası toplamda altı daire var. Ortak bahçe alanları değerli arkadaşlar. Denize yakın olması bir ayrı güzel, kalitesi bir ayrı güzel değerli arkadaşlar. Binamızın kimlik sertifikası, iskanı var dedik, krediye uygun, full deniz manzaralı. Fiyatı değerli arkadaşlar açıklama kısmını yazacağım. Fiyatı gayet uygun. Sağ taraftan videomuzun alt kısmını tıklarsanız açıklama bölümündeki fiyatlarını, detayları gözden sözden kaçırdığımız detayları orada görebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, çevresini tanıdık. Burası üç katlı binamız. üçüncü katında dubleksimiz. Asansör Didim'de yok. Niye? üç katlı olduğu için. Biz şu anda zemin kattayız. Burası zemin birinci kat, ikinci kat. Resmiyette ikinci kat değerli arkadaşlar. Evet. Şu anda binamızın resmi ikinci katındayız. Dubleksimize giriyoruz değerli arkadaşlar. Yürüyerek çıktık geldik. Yüksek yok zaten. Yüksek olsa burada asansör mecburiyeti olunur. Evet. Hep birlikte binamızın iç kalitesini hem izleyeceğiz, hem kontrol edeceğiz. Kullanışlı olup olmadığını, fiyatı bize uygun olup olmadığına dair hep birlikte izleyelim videomuzu diğer arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar, abone olmak ücretsiz, para pul istemiyoruz. Abone olmanızı ricada bulunuyorum. Bizleri emeklerimizi esirgememek için biz hakikaten düzgün ve dürüst çalışıyoruz. Kanalımıza lütfen abone olunuz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet. Burası bir yatak odamız alt katta. üç artı bir ayrı mutfak. Full deniz manzaralı. Evet, birinci odamızı tanıdık. Bu ikinci odamız diğer arkadaşlar.
Burada güzel bir balkonumuz var. Size üstten deniz manzaramızı rahatlıkla gösterebileceğim. Balkonumuz dört buçuğa iki metre eninde, dokuz metre genişliğinde kullanım alan bir balkona sahip. Evet. iki banyo, iki tuvalet. Değerli arkadaşlar. Birinci katını tanıdık. Dubleksimiz malum iki katlı oluyor biliyoruz. Şu anda ikinci katı çıkıyoruz. Üst katımızı. Evet. Burası güzel bir koridor. Güzel bir hol. Ne kadar kullanışlı olduğunu hep birlikte izliyoruz değerli arkadaşlar. Bakın çıkış merdivenleri çok rahat. Çok güzel bir alçıpen havuz yapılmış. Modern, şık. Oldukça güzel değerli arkadaşlar. Salonu, odaları, her yeri çok kullanışlı. Evet, şimdi ayrı mutfağımızı tanıyalım. Büyük bir mutfağımız var değerli arkadaşlar. on yedi metrekare. Ha, bu arada binamızın metrekaresi söyleyeyim. iki yüz metrekare brüt, yüz seksen metrekare kullanım alanı olan bir dubleksimiz değerli arkadaşlar burası. Denize sekiz yüz metre, net söylüyorum. Evet, yürüyerek gidebilirsin. Araçla gidebilirsin. Yaz kış oturabilirsiniz. Değerli takipçilerim. Bizi izlemeye her zaman devam edin. Aydın'da, Ege'de, Kuşadası'nda, Didim'de ne var ne yok, arsa, bağ, bahçe, hobi bahçesi, daire, dubleks ne varsa bizden temin edebilirsiniz. Biz bölgenin yerlisiyiz. yirmi yılımızı verdik bu sektörde. Binlerce kişiye gayrimenkul sahibi yaptık. Onun için bizi evinize gelir gibi elinizi kolunuzu sallayarak samimi bir şekilde bizlerle sohbet edip görüş alışverişinde bulunabilirsiniz. Evet. Burada da bir oturma odamız, yatak odamızı tanıdık üst katta. Burada ne tanıdık? Güzel bir mutfağımızı tanıdık. Koridor, holümüzü tanıdık. Yine ikinci katta büyük bir banyo tuvaletimiz mevcut. Denizi bu konumda olarak samimi söylüyorum, bir dubleks yok. Alt açıklama kısımlarını yazacağım. Evet, on metrekare banyo ve tuvaletimiz mevcut.
Evet, koridordan salonumuzu girdik. Değerli arkadaşlar. Salonumuz o kadar kullanışlı, mükemmel ki kırk metrekare salonumuz mevcut. Bakın ne kadar büyük. Bir oturma grubunu buraya dolduramayız. Değerli takipçilerim, beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri sevgiyle, saygıyla, üşenmeden, yorulmadan biz video çekimlerine devam ediyoruz. Bizi her zaman izlemeye devam edin. Marka Emlak grup bulursa en düzgün, problemsiz, ciddi, uygun, ucuz, güzel yerleri bulduğundan siz emin olunuz. Biz binlerce kişiye gayrimenkul sahibi yaptık. Söylemiş olduğum gibi ırk ayrıcılık yapmıyoruz. Biz bölgenin yerlisi olduğumuz için bizi rehber olarak bölgede bütçenize göre bir milyondan on iki milyona kadar satılık gayrimenkullerimiz mevcut. Bütçenize göre bizi danışın. Her yeri video çekemiyoruz, resim çekemiyoruz. Bir mal alırken kesinlikle bölgenin yerlisini tercih edin. O gerçekleri, doğruları söyler. Ben Ankara, İstanbul'u gelsem gerçekleri, özgeçmişini bilemem. Burası bir ilçe. Her bölgenin, her memleketin özgeçmişini yerlisi bilir. Yanlış anlamayın. Ben Yörüoğlu Yörüyüm, köylü çocuğuyum. Burada doğdum, burada büyüdüm, burada öleceğim. Siz değerli müşterilerimizi yedi yirmi dört saat çekinmeden samimi bir şekilde WhatsApp, telefon üzerinden bekliyorum. Kanalımızı lütfen abone olunuz. Bunu defalarca telefonlarımda hatırlatıyorum. İzlerken abone olursanız mutlu oluruz diğer arkadaşlar. Evet, burası deniz manzarası. Şu anda güneş görüntümüzü engelliyor. Evet, yedi yüz sekiz yüz metre mesafe önümüzde bizim deniz. Otele sıfır otel. Denize pardon sıfır olarak otel. Evet değerli dostlar. Didim'den sizleri sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum Didim'den. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Lütfen bizim kanalımızda kalın.